Bakıyorum takımda Killjoy alan var, Brimstone alan var, Reyna alan var, Jett gösteren var.
Başlattın değil mi? Başlattın herhalde. Başlattığını düşünüyorum.
Benim burada
Ee,
Ben aldım ki kanka.
Sage almam mantıklı olur ama
Gekko alsana sen, Gekko ile vuruyorsun.
<laughs> kanka sen
ama
Ya boş ver oğlum, takımı düşünme, kendin ne oynamak istiyorsan onu oyna.
Eren Eren videoyu başlattın
ama Raze oynayacaktım yani.
Oyna kanka.
mı?
E kanka Raze mi alsam, Gekko mu alsam?
Oho, ben bırakıyorum ya ben.
<laughs>
Canım lan.
Benim maaş. Kanka sana eşeğin biri Gekko oyna dedi.
Ben dedim ki Eren kardeşim ne istiyorsan onu oyna dedim.
Lazım.
Takımı boş ver.
Eren bak sana bir şey söyleyebilir miyim?
Abi bir saniye, Nihat'ın şu an takımı boş ver dediğini keserim.
Ben Killjoy olarak buraya taretimi açıyorum.
Az önce de Gekko oyna dediğini koyarım. Üf.
Oy.
<laughs> Gekko alsana sen.
Ama ama ama
Gekko alsana sen. Gekko alsana sen.
Açılma. Açılma, gelsinler sadece.
açılma dedi. Basmam lazım kanka, açılma dediğin için.
Kanka ama tareti ben o yüzden attım ya.
Kanka ikisi de şey yaptık, bir körleştik biz.
Şimdi seni kurtarmak zorundayım. Geliyor, sana geliyor.
Geldim. Altı da zengin alam alamam mısın?
Bak açılma, şuraya geldiği an benim taret görecek. Vurmaya başlayacak.
Buraya mı?
Sen de ateş edersen aynı anda benimle. Ve taret de ateş ettiği için yüzde yüz ölüm.
Bak. Ben şu an Mert buradayım.
Bak bir tane sıktı. Bekle.
Bekliyorum. Ben gerçekten bekliyorum.
Bak geldiği an içinden geçeceğiz.
Bak gerçekten bekliyorum.
Bu arada Vandal almışlar, sıçtık.
Taret vuracak, ben vuracağım, sen vuracaksın.
Yok yok kötü ölmüş olabilir.
Bu adamın yaşamasına bir ihtimal yok.
Var.
E ben de geldim o zaman.
Geliyorlar.
Bir de
Abi yaşamasına imkan varmış. yüz on bir vurdum.
Varmış Mert.
kanka varmış. Bana geldi.
<laughs>
Tamam, tamam daha iyi, daha iyi. Çözeriz direkt.
Bunun piçi geldi.
Kursun çözelim. Kursun çözelim.
Ya deli misin oğlum, nasıl çöz...
Kursun çözelim.
Oğlum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dostlarının normalde A.
Mert abimin mükemmel
Otur çözmeye, otur çözmeye.
taktiğiyle.
Otur.
Mert üstüme piklerse büyük küfür yiyeceksin.
Nerede lan?
Mert üstüme pikliyor.
Geliyor, geliyor. <laughs>
Ya kanka.
<laughs> C C.
Mert abim lan.
Mert'in tak. <laughs> Gördünüz mü adamı? <laughs> Gördün mü son anda adamı?
İzimizi buldu.
Eren basak ya. Bak şimdi.
Üstünüze geliyor, üstünüze geliyor.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok yok.
Pofu.
Gücünü pofu.
Güzel.
Hadi Allah'a emanet.
Ölmemen lazım. Ölürsen gidiyor. Helal. O niye ona bakarak çıktı la?
Hehe.
He, Spike gerçi.
Çünkü baykuşu, kankuş mu baykuş mu neyse.
Teşekkürler kankuş. Kankuş.
Oğlum.
Çözersin bu arada, kimse yok.
Bir düşman kaldı.
Gekko A'daydı. Jet hızlı dön kanka, Gekko A'daydı.
Ya Mert senin infolar beni bitiriyor kanka be.
Gekko ne güzel ha.
E A'dan döndü kanka, ne yapayım?
Kanka ışınlandı yani. Olamaz mı ya?
Hı.
Ayakta kalan
Ters.
<laughs> Kanka Mert'in infolar beni çok bitiriyor.
Kanka A'da en son Jett'in karşısında iki kişi vardı ve ultisini açmıştı.
bu yarının son turu. Pinti olma.
Ondan sonra Jett kimseyi öldürmedi.
Harca. Kalmaz elinde.
Bu durumda ne olmuş oluyor kanka? A'da iki kişi olmuş olmuyor mu?
Saygım arttı.
Bir şey diyemedim ben de.
Ben de bir şey diyemedim. Anlamadım çünkü.
Kanka adamlar buradaydı.
Dolduruyor.
Diyorum kanka da. Bırak. Ha?
Güzel.
E, e.
Helal. Oğlum Reyna beni blokladı. Adama bir bağırdım sonra özür diledi, utandım.
Taraf değiştiriliyor.
Utandım.
Odaklanalım.
Sen bu arada videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız çok teşekkür ederim.
Çoksa para gelsin. Aa!
Bela.
Gelsin. Aa!
Bela.
Gelsin. Aa!
Bela.